En başta da bana yapılan eleştiriyi söyledim. Görüyorsunuz ne kadar demokrat bir
Bakın bir de asası var beyefendi.
Ben sakatım.
program yapıyoruz. Evet.
Bu rejim beni kurşunlattı. Sen hiç hapiste yattın mı?
Geçmiş olsun.
Sen gece yarısı yatağından polis baskınıyla evinden kamyon dolusu kitap götürüldü mü? Bu rejim dünyanın muhalifine, bu rejim dünyanın en müsamahasız rejimidir.
Son yıllarda söyleyeyim. Buyurun son.
Birbirimize mi konuşacağız Sayın Cevizoğlu?
Bunun ben bu canlı misaliyim.
Bana konuşun.
Tımarhaneye attınız, askeri hapishaneye attınız, vatandaşlıktan attınız, ben ne yaptım?
Benimle ne ilişkisi var? Kadir Bey benimle ne ilişkisi var?
Kitap yazdım, fikir söyledim, adam mı öldürdüm?
Aynı şeyi İlhan Selçuk söylüyordu ama Sayın Mısıroğlu.
Benimle ne ilişkisi var?
İlhan Selçuk söylüyordu aynı şeyi.
Ona da zulüm, zalim.
Türkan Saylan söylüyordu aynı şeyi. Kanserli kadıncağız söylüyordu.
Tamam.
Yani burada şimdi ADD üyesi pek çok insan söyledi. ADD Genel Başkanı hapse atıldı.
Benimle ne ilişkisi?
ADD'nin eski Genel Başkan Yardımcısı. Yani sorumlusu Sayın Saltık mı?
Ben sadece zulüm gördüm demedim.
Yani o zaman bakın Türkiye üzerinde oynanan oyunları bir gün öteki yapıyor, sonra diğeri yapıyor.
Ben sadece zulüm gördüm demedim.
Bugün Türkiye'de tartışılan konu ne? Kadına şiddet konusu. Türkiye öyle bir şiddet ülkesi ki yıllardır, yıllardır iktidara kim gelirse gelsin Türkiye'de kuvvetli kim ise diğerine şiddet uygulamış. Bugün bizim medyamız sağ olsun kadına şiddet. Ne kadına şiddeti kardeşim? Çocuğa şiddet yok mu Türkiye'de? Erkeğe şiddet yok mu Türkiye'de?
Herkese var.
Aydınlara, düşünürlere, muhaliflere şiddet yok mu Türkiye'de? Türkiye'de şiddet uygulanmayan insan var mı? Evet, kadına şiddet var, erkeğe şiddet var, muhalife şiddet var. İktidar değişince ötekilere şiddet var. Yani burada ayrım gözetmeden söylüyorum. Bir şiddet ülkesi haline gelmişiz. Bizim medyamızda çıkmış kadına şiddet var diyor. Kardeşim görmüyor musunuz Türkiye'yi? Futbolda şiddet yok mu? Yani sanatta şiddet yok mu?
Hayır.
Sanatçıyı bıçakladılar Bedri Baykam'ı. Sanatta şiddet yok mu? Türkiye şiddet ülkesi olmuş. Bunun ufacık bir yerini pilavın bir köşesine alıp pirincin içinde taş var. Öyle değil ki medya böyle baktığı sürece bu olmayacaktır. Beni sessiz bulan arkadaşlara biraz evet şunu yapmış oldum ama Türkiye'nin tanımını da göstermiş oldum.
Sunu yaptınız. Evet. İşte Osmanlı'nın
Buyurun.
600 yıllık şiddet rejiminin devamı oluyor belki bir parça. <laughs> Bakın.
Ama şunu söyleyeceğim. Şimdi insan sesini yükselttiği zaman konudan uzaklaşabiliyor.
Cumhuriyet onun 700 senesinden baskındır, merak etme.
Şunu söyleyeceğim. Şunu söyleyeceğim. Siz dediniz ki bu rejim, yani Kemalizmi kastediyorsunuz.
Evet.
Geçmişte bana bunu yaptı, şunu yaptı.
Evet.
Aynı şeyi Sayın Saltık söyleyebilir. Benim arkadaşlarıma bunu yaptılar diye. Demek ki biz bir araya gelmeliyiz bu ülke olarak. Benim yıllardır yazıp söylediğim bu. Dün onu yapan, bugün bunu yapana karşı biz aydın olarak demokrasiyi savunarak, değil mi? İnsan onurunu savunarak karşı çıkmalıyız. Birlik olmalıyız. Biz birbirimizi suçladığımız zaman suçlamanın şehvetiyle müthiş bir ne derler ego boşalmasıyla birbirimizi suçlarız, rahatlarız. Ama dün size yapılır, bugün Atatürkçülere yapılır, yarın bir başkasına yapılır.
Hiç kimseye hiçbir zaman yapılmaz.
1980'de bu ülkenin gençlerini biçtiler toptan.
Toptan sağcısı solcusu gençlerini biçtiler. Ama biz kafamızı kaldırıp Avrupa'ya ve Amerika'ya baktığımızdan görüyoruz ki adamlar, siz demin iyi hasetli diyordunuz ya kardeş katlini yapan Osmanlı padişahları için. Avrupalılar da şimdi elini birbirine vuruyor, alkışlıyor.
Bizim dostumuz değil ki.
Ha işte bunları konuşalım.